Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün fırında patatesli tavuk yapıyorum. Hemen tepsimin içine bir yağlı kağıt koyarak yıkadığım domates, kuru soğan, patates ve 2 adet biberimi güzelce gelişi güzel doğruyorum. Fırında yapacağımız için böyle gelişi güzel büyük büyük doğrayabilirsiniz. Doğrama şekli sizin isteğinize kalmış arkadaşlar. Tüm sebzelerimi güzelce doğrayıp dün mangal yapmıştık arkadaşlar. Mangaldan kalan butları değerlendirmek adına bugün böyle patatesli sebzeli fırında tavuk yapmaya karar verdim. Çocuklar patatesi sevdiği için patatesini biraz fazla koydum. Hemen gördüğünüz gibi patateslerimi güzelce doğruyorum. Kuru soğanını da yine istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Daha önceden doğramış olduğum domates, biber ve diğer soğanı da ekleyip üzerine zeytinyağlı, baharatlı karışımımı ekliyorum. Baharatlar sizin tercihinize kalmış. Ben baharat olarak biraz karabiber, biraz kırmızı toz biber, zeytinyağı ve kekik kullandım. Dediğim gibi siz dilediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen tuzunu da ilave edip güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırmış olduğumuz patateslerimizin ve sebzelerimizin içerisine dediğim gibi dün mangal yapmak için aldığımız ve fazla kalan butları güzelce yerleştiriyorum. Onlar zaten dün baharatlanıp soslanmıştı. O yüzden onlar için herhangi bir şey yapmama gerek yok arkadaşlar.
Güzelce yerleştirip 180 derece önceden ısıtılmış fırında güzelce kızarıp pişinceye kadar yaklaşık 1-1,5 saat pişiriyorum arkadaşlar. Çıktı. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Hemen etini bir çatal yardımıyla size de göstermek istiyorum. Gayet güzel pişmiş arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.